Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir oyunla birlikteyiz arkadaşlar. Clash of Royale oyunuyla birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi karşıdaki üç kuleyi yıkmaya çalışacağız. Gerçek adamlarla oynayacağız. Hadi gelin bir oyunumuza geçelim. Oyunumuz nasıl? Evet arkadaşlar, oyunumuza şimdiden başlayacağız ama başlamadan önce lütfen aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda da hep beraber olmaya devam edelim. Eğer ki istediğiniz bir oyun varsa aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen oynarız. Hadi gelin oyunumuza geçelim arkadaşlar ve oyunumuza bakalım. Evet, savaşa başla dedik. Şimdi hemen önümüze kuleler geliyor ve bizim kule ismimiz yazdı zaten orada. Onlarla beraber devleri, okçuları ve top atacağız arkadaşlar. Kulelerine bakalım kim alacak. Hemen top attılar zaten bizim kulemize gördüğünüz gibi. Hemen bize devimizi yolladık. Arkasına okçumuzu gönderdik. Bakalım nasıl olacak. Çinlilerle oynayacağız arkadaşlar. Yani Çinliler de biraz zor gibi. Çünkü onların leveli benden biraz daha yüksek. Benimki daha yeni başladığım için levelim düşük. Bakın. Soldan bana hemen böyle varille bomba gönderdiler diyecektim ve o bombayla patlattılar bile. Yani altı level varilli bombası var. Benimki üç level. Yani benimki daha düşük. üç kat. üç kat daha düşük arkadaşlar. Onlar benden daha yüksek. Sağıma devimi bırakayım bakayım. Devle sağdan gitmem lazım arkadaşlar. Yoksa çünkü en fazla oraya indirdim. yedi yüz kırk dokuz canını bıraktım. Onunla beraber orayı yıkıp ortadakini yıkmam lazım. İnşallah yıkabiliriz diyecektim ama biraz <laughs> zor gibi geliyor arkadaşlar artık. Çünkü sol benim kulemi yıktı en başta. Ona biraz yanlış yaptık. Aa bak bir daha geliyor. Varilli bombalarla bir daha gelip kulemi bıraktılar. Sol tarafa silahşörümüzü bıraktık ve o gitti. Şu alev topumuzu yollayalım bakalım. Belki yıkılır bir kulesi. Hadi inşallah. Hadi be. yüz altmış bir canı kaldı. Ama sağlık olsun. Ne olacak? İnşallah <laughs> yıkarız. <laughs> Zor gibi gözüküyor artık. Çünkü yani biri ona iki yüz altmış bir, benimki sağdaki kulem iki yüz yetmiş sekiz. Sadece orta kulem neredeyse kaldı. Yani sağdaki kulem gitti sayılır. Devi gönder gönderelim bakalım. Bir daha belki yıkar diyecektim de hemen onlar da tabii ki de gönderdi varilleri ve benim kulemi büyük ihtimalle şimdi yıkacaklar diyecektim. otuz üç canını bıraktılar. Yok, benimki gitti ya. Ben bir tanesini yıkabildim sadece. Ama onlar ikincisini yıkacaklar gibi. Ama biz direnmeye devam edelim arkadaşlar. Direnelim. <laughs> Elimize ne geliyorsa yollayalım. Elimize ne geliyorsa yollayalım. Belki bir şeyler yapabiliriz de bunlar varilleri yollayıp duruyor. Patlatacaklar şimdi. Bakın patlattılar. Arkadaşlar devi yolladım. İnşallah minyon da yolladık mı arkasından.
Alacağız inşallah. Onlar iki kulemi yıktı ama ortadaki kuleyi yıkmak lazım. Şuraya bir ok yolladım hemen. O şövalyeyi gönderdik. Hadi arkadaşlar olacak sanki bu sefer. Oley bak işte güzel oldu bak. Son anda peş peşe gönderince hiçbir şey yapamadılar. Elleri kolları bağlandı. Ve kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son anda yani az kala yeniliyorduk yani. Diğer kuleme, ilk ortadaki kuleye geleceklerdi az kala. Orada ele verecektik her şeyi. Şimdi oyun güzel ama bakalım bu taraflara bakalım daha neler varmış. Vay. Bunlardan alacağız ama ilerle, ilerledikçe alacağız arkadaşlar bunları. İlerideki videolarımda inşallah bunlarla beraber de oynayacağız. Tabi siz de beğenip yorum atarsanız beğenip beğenmediğinizi, ona göre biz de devamını çekmeye, serisini çekmeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım enderliğe göre, enderliğe göre, seviyeye göre, seviyemize göre yapalım bari. Çünkü daha yeni başladım. Daha iki levelim, karşıma zorlu rakipler geliyor. Bakalım inşallah bu sefer alacağız. Arkadaşlar. Bakalım ne varmış. Neymiş minyonlar. Nasıl? He, böyle mesela arkadaşlar burada gösteriyor minyonlarla nasıl şey yapmamız lazım. Hani kimlere göndermemiz lazım. Böyle mesela böyle kuleye göndermemiz lazım. Onu söylüyor burada. Yavru ejderha. Bu bizde yok ama. He bakın arkadaşlar, o bana varille gelen bombacılar var ya, onlara falan göndermem lazım bu ejderhayı ama o ejderha yok bende. Bakın arkadaşlar benim kuleye direkt. He, bunlar da küçüklerde böyle dev vesaire gibi şeylere göndermek lazım. Onu öğrendik. Hadi gelin ikinci savaşımıza da geçelim arkadaşlar. Bakalım bu savaşımızda ne olacak? Galibiyet mi alacağız yoksa yenilecek miyiz? Konuk oyuncu ismi Mero Merokun. Merokun sanki geliyor, bekle. Devimi yolladım sağından, önümden de silahlarımı yolladım. Soldan da bir tane yollayalım da arkadaşlar. Belki orada hani hepsinin sağ tarafı, oho kötü oldu işte. Bakın arkadaşlar benim altı yazıyor, yani altı seviye var. Benimki iki seviye, yani üç seviye, dört seviye. Onların en mutfağı bile altı seviye. Yani bizimkiler ne yapabilecek ki bunlara? Bunlar çok sıkıntı arkadaşlar. Bunlara ben istediğim kadar gönderdim. Bak hep gönderdim ama bizim bir türlü de yok. Oo. Silahşör geldi. Silahşörleri iyi vuruyor arkadaşlar. Silahşör iyi bayağı. Biz de bunu Neredeyse bitirdi. Böyle oldular ama kaybetmedi biz. Ortadaki kulem halletti ama işte bu el sıkıntı arkadaşlar. Baksanıza yani bin iki yüz üç tane canı var. Ben daha onların kulesine adım atamazken adamlar benim kulelerimi bir tanesini yıktılar bile. Şuraya bir dev yollayalım. Bakalım belki dev biraz ilerler ama işte bu kötü oldu gene. Hemen minyon gönderelim. Bari şu altı levelleri bitirsin diyeceğim de. Silahşör gönderdi arkadaşlar. O benim minyonları bitirecek diyecektim ve bitirdi bile. Okçu gönderelim bari şu şeyi bitirebilirse silahşörü güzel olur. Evime bir şey yollarız. Şöyle ok yollayalım bakalım. Bunları bitirelim okçuları. Ama okçu. Kaybetmiyor. Gene geldi arkadaşlar. Bir tane de gelse güzel. Yapacak bir şey yok. Böyle yenilebiliriz. Kaybedebiliriz. Ama bir dahaki el inşallah vermeyeceğiz. Evet arkadaşlar, ısrar iksir yani şimdi altı diyebiliriz ama yani bunlar dolmadan şey yapamayız. Böyle falan olur. Top mop atamıyoruz. Neyse. Bunun dolması lazım. Çünkü süper hızlandı. Hızlandığı için daha çok adam atma şansımız oluyor. Ve biz de atıyoruz ama bu altı level altı level olmasaydı ihtimalle bu oyunda yani onların zehirlendiğine rağmen ben ben zehirlendiğine rağmen gene altı yüz yetmiş beş canını bırakmışım onların kulesini. Şöyle bir top gönderelim bakalım kulesine. Şöyle gönderelim. Bam. beş yüz yetmiş yedi fazla bir şey vurmuyor ama kulemizi yıkamayacaklar gibi arkadaşlar. Çünkü dört saniye kaldı. dört saniye sonra oyun bitecek. Kulemizi yıkmazlarsa güzel olur ve yıkamadılar. Güzel. Güzel arkadaşlar. Gene kulemizi vermedik yani. Ortadaki kuleyi. Sadece bir tanesini tek yıktılar. O da o küçük minyonlardan, o küçük iskelet gibi olanlardan dolayı kulemizi yıktılar sağ olsunlar. Ama yapacak bir şey yok. İsteğe göre yapalım bakalım bu sefer. Enderliğe göre mi yapalım yoksa Enderliğe göre bakıp bırakalım bakalım ne çıkacak bu sefer karşımıza. Tarafa bakalım. Tekrar bakalım hani belki bizde de o minyonlardan vardır yani minyonlardan varsa biz de oyunumuzu atalım. Çünkü minyon olmadığı için onların devi falan bunlar rahatlıkla indiremiyoruz. Minyon vermedik bile daha. Gene ileriki seviyelerde veririz minyon. İnşallah olacak arkadaşlar. Bu sefer bekleyelim bakalım. İlk o karşımıza gelse güzel olur. Evet. Ona göre bizi göndeririz mesela. Buna silahşör yollar.
Topunu çok güzel bir şekilde diyecektim. Adam oradan şeyini gönderdi, alev topunu gönderdi. Bize ne yapalım, hemen peşinden devini gönderelim arkadaşlar. Devini gönderelim, dev dev dev. Kapıştılar birden de kapışmıyorlar ki bunlar. Yan yana geçip gidiyorlar. Ejder sadece kuleyi gidiyor arkadaşlar. Mesela oyundaki ejderler olsun veya mesela iskelet olsun, şövalye olsun, onlara bulaşmıyor hiç. Direkt kulelere yönleniyor. Kuleyi yıkmaya çalışıyor. Gördüğünüz üzere. Yani gönderdik. Bakalım ne olacak. Yani arkasından bombacıyı gönderelim bari, patlatırsın. Of, çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Şimdi bunu çok rahatlıkla alıyoruz arkadaşlar. Bakın hemen ortada, hemen suyun az ilerisine bile adam gönderebiliyoruz. Mesela illa bizim kule tarafına göndermemize gerek yok. O suyun azıcık ilerisine de adam gönderebiliyoruz. Yani adamı gönderebiliyoruz. Bu güzel oldu ama mesela keşke devi gönderseydim. Çünkü onlara ejderha gönderdi. Onlar da dev gönderdi. Biz de dev gönderdik. Şimdi dev daha iyiyse ama ben şövalye göndermem lazım. Yoksa beni bitirmeleri biraz zor olur. Çünkü kuleyi bitirdi yoksa. Hem benim dev vuruyor hem onların dev vuruyor şu anda. Ama benim dev ortadaki kuleyi vurduğu için onların devini gönderme daha rahat geliyor gibi gözüküyor. Evet. Benim devim de gitti ama hop. Aa, geliyor oraya. Duvarı keşke göndermesin. Hop hop. Arkadaşlar bunlar çok güzel oldu. Şimdi bir alev topu gönderdik mi buraya? Şöyle azıcık, oh, dört yüz seksen iki canı. Bir de daha gönderdik mi arkadaşlar? Ne olur biliyor musunuz? Bir bakalım ne olur. Ne olur arkadaşlar? Aşağıdan abone olup beğenin arkadaşlar. Ne olacağını otuz saniye sonra görelim arkadaşlar. Ama aşağıdan beğenip abone olun arkadaşlar. Onu unutmayalım. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Devimizi gönderdik ve orayı işgal ettik arkadaşlar. Orayı elimize aldık. Bu arkadaşımızı da yendik. Bir önceki oyun biraz zordu çünkü ilkinde hemen başlatamıyordum bize o arada arkadaşlar. İlkinde bir önceki oyunda ne oldu? Sağımızda çok iyi gittiği için az önce bizim de onları yaptığımız gibi o maçı onlar aldı. Bu maçı biz aldık. Bakalım şimdiki maçta kim alacak ama ne yapacağız arkadaşlar? Onların göndermesini bekliyoruz. Hani ne gönderecekler ona göre bir şey göndermek gerekiyor. Çünkü acele ettiğimiz zaman onlar da bize gönderdiğimiz, mesela dev gönderdiğimizde küçük minyonlardan gönderiyorlar. Yani gönderdiğimiz savaşçı gönderiyorlar. Biz ne yapıyoruz? Bekliyoruz.
Ve onların gönderdiği savaşçıyla da biz de tedbirimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim dev bu sefer bu sefer bir tane gönderelim. Ve bak güzel oldu arkadaşlar. Alev topunu içine lazım arkadaşlar. Dev bitiremeseydi. Her türlü alev topu çıktı ve sağdaki bitirecekti. Ama gene kalmadı arkadaşlar. Vurdu. Gol oldu. Hemen devimizi göndersek iyi oldu. Sola şöyle bir yardım gönderelim diyecektim. Dememle kaldım çünkü <laughs> soldaki kule bize vuruyor arkadaşlar. Nasıl yapalım? Geçelim bakalım önce. Şuradan devimizi gönderelim. Devimiz gitsin. Hemen şuradan arkasından minyonları gönderelim. Minyonlarla minyonlar her türlü minyon onları alacak çünkü bizim deve sahip oldukları için ve bombayı harcadı aldı ve bizim gitti arkadaşlar. Bir rahmet evet. Bir evet. Minyonlar çok güzel. Hayda, bir de bitti ya. Sanki keşke de biraz daha vurmayayım deseydim. Neyse ben sağdan silahları göndereyim. Hadi ilerlesin. Bir saniye kaldı arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Hemen bir dev gönderelim çünkü arkasında silahlar var. Arkasına minyon gönderelim. Sağdan gitsin de kuleye parçalasınlar. Zaten bir arkadaşlar bir de soldan gelen sağdan güçlenmemiz lazım arkadaşlar. Ne gelirse gönderelim. Ne gelirse elden gönderelim arkadaşlar. Bitirmek için diyecektim. Ama onlar bizi biraz kötü bitirdi. Dev gelsin, dev dev. En iyisi dev arkadaşlar. Dev çünkü hani canı bayağı az gidiyor ve canı da çok. Vuruşları da bayağı iyi. Onun için devin çoğunlukla önden gitmesi lazım ki arkadaki mesela minyon olsun, okçular olsun vesaire onların da düşmemesi için silahşörüm falan. Yoksa onlar önden gitti mi dev arkadan geldi mi bakın mesela arkadaşlar topu göndereceğim. Hadi be. Sanki bari bıraksaydı topu gönderseydim ya. Boşa gitmeseydi ya. Bak içinde kaldı şimdi o alev topu. Bak şimdi o alev topu içinde kaldı. Galibiyet alacak ama benim o alev topunu oraya yollamam lazım arkadaşlar. Bunu yapmasaydınız iyiydi. Evet arkadaşlar, bu neymiş? Vay, bunun bir tanesini seçmemiz lazım. Ödülünü seç diyor. Sağdakini seçelim arkadaşlar. Neymiş o? Mızraklı gobil. Vay güzel. Arkadaşlar mızraklı gobil çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen onu kullanacağız arkadaşlar. Yerimize koyup yükseltelim önce. Yükselttikten sonra kullanıma geçelim. Ama Bu videomuzda o mızraklıyı kullanamayacağız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki neden kullanamayacağız? Çünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuzda oyunumuz güzeldi. Bayağı eğlenceliydi arkadaşlar. Bir dahaki videolarımıza da çekmemi istiyorsanız bu oyunu aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya istediğiniz bir oyun varsa aşağıdan yorumlarda belirtin arkadaşlar. O oyunumuzu hemen çekip YouTube kanalımıza atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Ama videoyu kapatmadan önce ve bitirmeden önce lütfen aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ki bir dahaki videolarımıza hep beraber olup hep beraber izlemeye devam edelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.